Edinilen bilgiye göre sağanak yağış İzmir'in Tire, Kiraz ve Ödemiş bölgesinde etkili oldu. Sağanak özellikle Tire'nin Armutlu Mahallesi'nde sele dönüştü. Etkili sağanak nedeniyle Hamide Koca isimli yaşlı bir kadın da sel sularına kapıldı. Durumun bildirilmesi üzerine bir kurtarma çalışması başlatılırken yaşlı kadından acı haber geldi. Kocanın cenazesi ekipler tarafından köyün girişinde bulundu. Ekiplerin bölgede selle mücadelesi devam ediyor.
Tire'den ben yola çıkarken çocuklar aradı benim nenem kaybettik de. Ben de aynen şey gibi orada bir yoluman hirim vardı. Oradan aşağı gitmiştir diye tahmin ettim. Aynı dediğim gibi oradan nereye ya benim geldiğimde bulmuşlar mısır? Anneannem onu. Hastalığı yaşlı olduğundan aklı dengesi yoktu. Tabii boş bırakılmıyordu zaten benim bildiğim öyle.